Aa, renkli bir dilin var a- ama ben gittim milim var.
Aa, renkli bir dilin var ama ben gittim milim var.
Aa, renkli bir dilin var ama ben gittim milim var.
Aa, renkli bir dilin var a- ama ben gittim milim var.
Aa, renkli bir dilin var a- ama ben gittim milim var. Aa, renkli bir dilin var a- ama ben gittim milim var. Aa, renkli bir dilin var a- ama ben gittim milim var. Aa, renkli bir dilin var a- ama ben gittim milim var. Aa, renkli bir dilin var a- ama ben gittim milim var. Aa, milim mi ama aram neli aa.
Aa, renkli bir dilin var ama ben gittim milim var.
Aa, renkli bir dilin var ama ben gittim milim var. Aa, renkli bir dilin var ama ben gittim milim var.
Aa, renkli bir dilin var ama ben gittim milim var.
Aa, renkli bir dilin var a- ama ben gittim milim var.